Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Nisra'yla ne yapacağız?
Deney.
Evet, yüzen yumurta deneyi. Bunun için e, iki su bardağı su gerekiyor.
İki, iki tane yumurta, bir de tuz.
Evet, bir de tuz. Bolca tuz. Şimdi bardağın birine bolca tuz dökeceğiz. Dök Nisra. İlk önce tuzumuzu döküyoruz.
Arkadaşlar biz daha önce yapmıştık bunu.
Evet, daha önce yaptık, denedik nasıl oluyor diye. Bolca bolca tuz döküyoruz. Çok basit, kolay bir deney. Bunu siz de evde yapabilirsiniz. Bolca dök anneciğim, bolca.
Tamam anne.
Çok çok, yani doldurarak dök.
Anne yumurtayı koyalım artık.
Koyacağız. Bir tane kaşıkla karıştırsa mıydık? Onunla değil, onu neden koydun içine? Tamam, tamam, biraz, tamam, dur böyle. İlk önce bu yumurtayı
Koyalım.
sade suyun içine koyuyoruz. Bırakalım. Bunu kenara alalım. Suyumuz ne oldu? Yumurtamız ne oldu?
Aşağı indi.
Dibine battı. Şunu biraz karıştıralım.
Aşağı indi.
Bakalım. Bakalım tuzumuz yeterli oldu mu? Bu yumurtayı da koyalım içine.
Anne bu gözükmeyecek bence.
Su daha sonra durulacak.
Evet.
Görünüyor mu acaba? Bir dakika.
Yukarıda kaldı.
Şöyle yaklaştıralım arkadaşlara. Yumurtamız suyun üstünde yüzüyor.
Bakalım.
Arkadaşlar. Ha, görünüyor bak.
Hı hı.
Tuzlu suyun kaldırma kuvvetinden. Bak yumurtamız gözüküyor. Su açılıyor, gördün mü?
Hı hı.
Beğendin mi?
Evet.
Evet. Denizde de tuzlu su nasıl bizi kaldırıyor? Batmamızı engelliyor. Bu da onun gibi evde çok basit, böyle eğleneceğiniz, kendi aranızda yapabileceğiniz bir deney.
Hı hı.
Beğendin değil mi?
Evet.
<laughs> Tamam. Hadi arkadaşlara bay bay diyelim.
Bay bay.
Küçük bir deney yaptık size arkadaşlar. Daha sonra bir dahaki şeyimizde ne yapacağız? Hangi deneyimizi yapacaktık?
Anne bu
Dans eden mısırlar.
sonra da poşeti yapacağız.
Evet. Hadi arkadaşlara bay bay diyelim.
Bay bay. Anne ikincisini diyorum bu sefer.
Bay bay. Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz. Evet, tamam.